Arkadaşlar bugün hiçbir mod kullanmadan ve reston sistemi kullanmadan gizli base nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi gizli base yapımıza geçelim. Öncelikle ilk gizli base'imi yapmam için bana şöyle bir deniz gerekiyor. Şuradan gidelim. Şunlar gerekiyor. Şuradan arkadaşlar yüzüyoruz. Tam şuraya kadar. Şuradan. Böyle ve böyle. Şuradan kırıyoruz. Ve şuraya koyuyoruz. Ve şuraya da koyuyoruz. Şimdi şunu kırıyoruz. Evet, şu kadar oluyor arkadaşlar. Ve şuradan da biz ne kadar istiyorsanız gidebilirsiniz. Şuradan çıkıyor, gidiyoruz ve şöyle bir oda haline getiriyoruz. Evet arkadaşlar, bunun için demiştim arkadaşlar. Su kovası alın. Sünger arası daha iyi olur. Su kovası şöyle şuradan suyu oradan şunu yapıyoruz ve şuraya geliyor arkadaşlar. Ama bizim gizli base'imizin girişi şurası. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan gidiyoruz. İki katlı gizli olması için arkadaşlar. Şöyle kırarak iniyoruz. Şuraya kadar. Evet, böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Ve şöyle girişini yapıyorsunuz. Ama arkadaşlarınız bunu görmeyecek. Evet, şöyle yapıyoruz. Ama ben yaratıcı da yapıyorum. Siz şöyle magma bloklarını şöyle koyarak hayatta kalma modunda yapabilirsiniz. Evet, bize bunun için bolca cam gerekiyor. Şöyle cam alıyoruz. Bedrock'ta tuzak kapıların içinden su geçiyor. Bu işte Bedrock'ın kötü yanı.
Şöyle yapıyorsunuz. Şuradan çıkıyoruz. Şunu kırıyorum. Nerede? Ha, şunu kırıyorum. Sonra şunu kırıyorum. Ve şunu kırıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Lan. Evet. Böyle oluyor arkadaşlar. İşte size gizli base. Ama bunu daha da büyük yapabilirsiniz. Ama ben böyle yaptım ve şuradan hiçbir sıkıntı olmadan gidiyorsunuz. Şuraya kadar. Şuraya da hiçbir sıkıntı yok da. Ve şurası iki katlı gizli base'imiz oldu arkadaşlar. Ama şu lan böyle ve çıkış şurası arkadaşlar. Şurayı unutmayın, çıkış. Lan bunu değil. Merdiven alıyoruz. Şöyle geçiyoruz şuradan. Ama şunu diyeyim arkadaşlar, çok zahmetli bir gizli base. Evet. Bunu yapıyorsunuz. Yine de tuzak kapısı şöyle, yine de tuzak kapısı gerekiyor. Evet. Şöyle geçiyorsunuz. Ama yine de Bedrock'ta işinize yaramayacak arkadaşlar. Bedrock'ta böyle olmuyor. Evet, bunu yapana kadar gece olmuş. İlk gizli base'imiz şöyle şuradan gidiyoruz. Şuraya ve evet. Şunu kapatmamız gerekiyor. Nasıl arkadaşlar? Şuna on üzerinden puanlayın. İkinci gizli base'imi yapmam için bana böyle bir yer gerekiyor. Evet. Evet, tabii ki şöyle oluyor. Ama yine de aynısını yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ama arkadaşlar bu fake bir gizli base olacak. Bakın arkadaşlar nasıl. Ama bunu Java'da yaparsanız iyi olur, ben bilmiyorum. Bedrock'ta bu oluyor mu? Şimdi test edeceğim. Evet. Şöyle şurada sahte sandıklar falan koyacağız.
Ben şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bunun için oyunu bitirmemiz gerekiyor. Şöyle şalkırları alayım. Şalkır kutusunu alayım. Bence vardır ya şurada. Telefon versiyonunda vardır galiba. Evet var. Bu işte iyi. Yine de test edeyim arkadaşlar. Belki doğru test etmedim. Evet. Doğru arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Ve aşağı, aşağıya doğru gidiyorsunuz. Şimdi şuranın çıkışı nerede olacak derseniz, çıkışı da kendinizden yaparsınız arkadaşlar. Ama ben çıkışı farklı yapacağım. Ve buraya, ama bunu kar biyomunda yapmanız gerekiyor. Ama hiçbir sıkıntı yok. Öyle yapın arkadaşlar ki hiç kimse fark etmesin. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki şuraya sahte bir tepelik yapacağız. Sahte bir şey yapacağız ama bunun için toprak alacaksınız ve sahte bir şeyler yapacaksınız. Ama şuradan gidiyoruz ve şurası çıkış. Bu ikinci ve üçüncü gizli base'imizi yapalım. Üçüncü gizli base yapmamız için bizim lav havuzu bulmamız gerekiyor. Ama lav havuzu bulamadım diye kendim yapay bir lav havuzu yapacağım. Ve şuraya zıplamadan önce yine de aşağıya gideyim. Şurayı arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Böyle ve şurasında aynısını yapıyorsunuz. Şimdi son olarak yine de aşağıya gidiyorsunuz.
Şuraya da aynısını yapıyoruz. Bunu galiba anlayanlar anladı. Şimdi şuradan yüz yine de yapıyoruz. Şimdi artık arkadaşlar oda falan yapmayacağım. Çok sıkıldım. Şuradan şunları yapıyoruz. Sizi yavaşlatacak. Öncelikle ben şimdi yaratıcıdan hayatta kalmaya geçeyim. Ve bakalım nasıl oluyor. Hayatta kalma. Evet. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Ama çıkışında siz kendiniz yapın. Şöyle şöyle düz gidiyorsunuz. Ben önce